Sayın İhsan Olcay, sizde define arayıcılığı tutkusu ne zaman başladı?
1948 senesinde Şile havalisinde, doğumum Şile olduğu için efendim ava gittim. Dağda gezerken bir bakır para buldum. Eski harabelik bir yerde. Bu bakır para nedeniyle bana tutku oldu.
Sanıyorum yola çıkarken bir bilgi üzerine ya da bir harita üzerine yola çıkıyorsunuz.
Tabii bir bilgi, bir kayıt, bir harita üzerine çıkıyoruz.
Kimlerden alıyorsunuz bu bilgileri efendim?
Efendim bu bilgileri bu Rumlarla yahut Türkiye'yi terk etmiş insanlarla temas eden kimselerle bilgileri alıyoruz.
Sanıyorum bu vazgeçilmez bir tutku. Bu tutkuya kendisini kaptırmış insanlar kolayca yanıltılabilir, sömürülebilir. Başınıza hiç böyle şeyler geldi mi efendim?
Geldi. Şile havalisinde 75 yaşında bir adam kahvede otururken dedi ki falanca yeri biliyor musunuz? Biliyoruz dedik. Bir kale dedi. Kalenin karşısında bir dağ olacak dedi. Efendim bir kilometre karşısında dağ. Biz bu adamı aldık götürdük. Dağın üstüne çıktık. Arkasını döndü. Burada dedi, doğuda dedi bir dere olacak dedi. Doğu tarafında dere var ama görünmüyor. Gösterdik, indik aşağı, işte burası dedik, gösterdik. Tamam dedi. Burada dedi büyük bir ulu ağaç olacak dedi. Ulu ağacı da gösterdik arkamızda. Bir adım saydı bir yere, çalıların içine. Şurayı temizleyin dedi. Temizledik. Efendim kazın dedi burayı. Bir karışta bir taş çıktı. Kaldırın bu taşı dedi. Kaldırdık taşı. Efendim bir teneke çürümüş kutunun içinde yarım kilodan fazla el büyüklüğünde bir altın levha çıktı. Üstünde domuz resimleri var, çoban resimleri var. Efendim biz hepimiz 8 kişi sevindik. Efendim adam dedi ki tamam. Bu müjdesi. Müjdesi ne demek? Bunun dedi ilk işareti bu dedi. Bu çok kıymetli para dedi. Hesap ettik, bu yarım kilodan fazla, aşağı yukarı okkalıyoruz. Efendim bu tutar en azından 15-20 bin lira. Bulacağımız paralar milyarlar eder dedi. Efendim ben dedi şimdi öbür haritayı getireceğim dedi. Bu sizde kalsın. Benim size itimadım var dedi. Yalnız kaçmayın dedi. Efendim gelin aynı köyde bekleyin dedi. Ben gidiyorum. Yalnız dedi benim yol param yok. Bir yere para vereceğim. Bana 2000 lira lazım dedi. Biz arkadaşlardan o gün zar zor topladık. 2000 lirayı verdik adama. O gitti. Biz de geldik. Bekledik. Dediği günde gelmedi. Bir hafta, iki hafta, bir ay, bir sene hala bekliyoruz, 10 senedir gelmedi.
Ve böylelikle dolandırıldığınızı <laughs> anladınız.
Anladık ki bizi dolandırmış.
Peki Sayın Olcay, bu olaydan sonra define arayıcılığından vazgeçmediniz mi efendim?
Vazgeçmedik efendim. Daha çok hızlanıyor, daha çok.
Bu uğurda yurdun her tarafına gidebilir misiniz?
Giderim, her tarafına giderim. Sakıncası olmayan yere, efendim, tarihi yerler olmayan yerlere giderim. Bizim gittiğimiz yerler dağda, bayırda, tarlada gezdiğimiz yerler.
Peki Sayın Olcay, bugüne değin kaç kazıya katıldınız?
Aşağı yukarı Birkaç bin kazıya katılmışımdır. 1948 senesinden bu yana 30 senedir oldu. Birkaç bin kazıya girdim.
Kaç ton, kaç ton toprak kazmışsınızdır şimdiye değin?
Aşağı yukarı 100 ton toprak kazmışımdır. Yalnız kendime düşen. Öyle bir yerde kazı yaptım ki orada 3 ay çalıştım. Efendim işimi gücümü bıraktım. Delikanlıydım, gençtim o zaman. Efendim.
Gece gündüz çalıştınız.
Gece gündüz çalıştım. Artık ellerim patladı da atletimi yırttım, ellerime sardım. 2 metreden fazla inmişim. Yalnız kazıyorum ki paraya yalnız sahip olmak için. Efendim toprağa döndüm, arkama atarken duvar yıkıldı. Kazdığım duvar yıkıldı, altında kaldım. Fakat kafam dışarıda kaldı. Saatlerce elimle toprakları çeke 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 kendimi dışarı çıkardım. Çıkardım ama belim zedelenmiş. Aylarca çektim. Ve bundan sonra tek gitmemeye karar verdim. Hep defineye giderken, define kazıya giderken 3-5 kişi, en azından bir kişi yanımda bulunduruyorum. 1,5 ay evvel Bolu'ya gittik. 5,5 kilometre arabayla dağa çıktık. Arabayı bıraktık dağda, daha 2 kilometre yürümemiz lazımmış. Efendim yürürken köylü arkadaş bir karaltı gördü yolumuzun önünde. Bu köylü arkadaş gitti. Münakaşa ediyor adamla. Git git diyor. Biz de yaklaştık, ellerini böyle açmış. Bir de baktık ayı adamın yüzüne tükürüyor. Efendim bizi görünce ayı şaşırdık, korktuk. Kıpırdayamadık. Hiçbir alet yok elimizde, öldürücü alet yok. Efendim o adam git git derken ayı çalılardan aşağıda aldı, yuvarlana yuvarlana gitti. Yuvarlanarak gittiğini gördüm ben ayının. Korka korka gittik, kazı yaptık. Efendim 2 kilometre daha çıktık, kazı yaptık ama sabaha kadar korkudan da uyuyamadık. Artık uykumuz geldi. Hepimiz birbirimize sokulduk da kazdığımız çukurda uyuduk.
Acaba bugüne değin hiç para bulabildiniz mi?
Efendim bir bakır para buldum şimdiye kadar. Müzeye götürdüm. Değeri 2,5 liraymış. Bulduğum para bu.
Peki ne kadar para harcadınız siz kazılar için?
Efendim şimdiye kadar hemen hemen 30 seneye yakın 100 bin liranın üstünde para harcadım. Ayrıyeten de kaybettiğim işlerde bir bu kadar olur. 200 bin, 250 bin kaybım oldu. Öyle bir zaman oluyor ki bir defineci geliyor, şurada para varmış gidelim diyor. Benim çocuklar okula gidiyor. Çırağım yok. Efendim kalkıyoruz, dükkanı kapıyorum. 3 gün, 5 gün dükkanı kapıyorum, gidiyorum.
Kazıya giderken nasıl umutlarla, düşlerle gidiyorsunuz?
Efendim şimdi kazıya giderken evvela milyoner olacağımızı tahmin ediyoruz. Milyoner olacağız, zengin olacağız. Gelir gelmez efendim bir daire, bir araba alacağız. Üstümüze başımıza alacağız. Yahut işimizi efendim ilerleteceğiz.
Efendim böyle bir ümitle gidiyoruz. Neşeli neşeli gidiyoruz.
Peki kazı bitince, bir şey bulamayınca
Bir şey bulamayınca arabaya giriyoruz. 4 kişi miyiz arabada, 5 kişi mi? Efendim geliyoruz. Hiçbir ses çıkmıyor. Hiçbirimizden ses çıkmıyor.
pişmanlık duyuyor musunuz? Keşke gitmeseydim, bu kadar yorulmasaydım diye. O an.
Efendim yorulduğumuz, uykusuz kaldığımız için o an için kendi kendimize pişman duyuyoruz. Dinlendikten sonra yarım gün, bir gün geçtikten sonra gene içimizde hırs başlıyor. İyi bir yere gitsek de para bulsak diye devam ediyoruz.
Sanıyorum bu uyuşturucu madde alışkanlığı gibi vazgeçilmez bir tutku olsa gerek.
Çok, çok, çok. İçki içmem, efendim bir sigara içerim. Başka bir tutkum yok. Yalnız bundan vazgeçmem. Her tarafa gidiyorum. Hemen hemen Türkiye'nin her tarafını dolaştım. 30 senedir.
Gücünüz yettiğince de bu işi yapacaksınız sanırım.
Yapacağım tabii.